Trundle'a karşı da böyle çok net kazanabildiği bir eşleşme değil açıkçası. Trundle da muhtemelen sürat coşkusu girecek. Oyun içinde de nasıl ilerlediğini göreceğiz.
Evet ve seçim yasaklama ekranı tamamladık. Akademi Ligi'nde Dark Passage ve fastPay Wildcats karşılaşmasına geçiş yapıyoruz. Ferit bir tane kampını aldı orada. Ozkan şimdi hızlı tetiğiyle hemen geldi alt koridora. Burada ilk kan dökülecek gibi duruyor. P B D'nin üzerine doğru gidiyorlar. P B D'den kullanılan bir sıçrama yavaşlatıldı P B D. Ve ilk kanı döken isim Oğuzkan. Işından kullanıyor buraya. Yerine mıhlandı Oğuzkan. Şimdi Ferit de geliyor yan taraftan. Oğuzkan'ın buradan çıkması çok güç. Şifa kullanıldı ama onu kurtarmayacak. Skor burada serinde.
Ozkan.
Ama e, totemin görüşünden çıkardı Ejder'i Ferit biraz daha geri giderek.
Evet.
Ve en nihayetinde alıyor.
Bunlar her yeri takip ediyorlar. Sağ olsunlar bizim için. Bu da alameti aldı.
Bu arada P B D geldi üst koridora. Prime üzerine. Prime sıçrası var. Derisinin yüzü kaçırdı yalnız. Fakat o alanda savaşması Prime'ın pek de kolay değil. Hasar almaya devam ediyor. Balyoz gibi de kullandı. Bir de orada ölüm cezası ile birlikte son vuruş.
Ama düzgün kullanmadı yeteneklerini bence burada.
Bu arada Star Screen orada yavaşlatıldı.
Skoru verecek gibi.
Sıçra kullanılırsa Star Screen düşebilir. Burada sıçra geldi. Bir vuruş daha. Oğuzkan.
Ki burada bu kadar vakit harcamayın.
Bu arada şimdi üst koridora bir kule altı gelecek. P B D burada kronometreyi çok iyi kullandı. Kuleyi taklayan isim şimdi Ferit. Ferit de orada hayatta kalacak ultisi sayesinde. İlginç bir şekilde Star Screen'i kovalıyor. Sonra artık orta koridora gelmeye başladıkça takım arkadaşları geriye düştü. Bu arada yakalandı orada Oğuzkan. Aphelios'tan da gelen bir ulti var. Hemen Şavikatami önüne geçti. Orianna ultisine karşı güzel bir kristal ok geldi ama orada Şavikatami'yi daha fazla koruyamadı. Dark Passage P B D'den sıçra ile birlikte bir derisini yüz. Orada güzel bir sıçra Jairus'tan.
Evet.
Yan taraftan Maximilian geliyor. Kaoru'yu deneyecekler. Jairus burada yemledi.
Oo.
Şifayı da kullandı. Buraya kadar altını Maximilian'a gidiyor ama neredeyse Jairus ve Oğuzkan düşüyordu orada.
Hayatı kurtardı. Görüşü ka- kaybettirdi ve Thresh'in fenerini göremedi orada.
Bu arada Alamet'in canı iki binde takım savaşı çıktı burada. Trundle'ı ormancısını kaybediyor bu noktada. Ee, Wildcats tarafı şimdi Star Screen Kızılhavuz'dan çıktı ama çıktı gibi sersemletildi. beş kişilik bir Orianna ultisi.
Ohohoho! Serin!
Burada iki skor birden geliyor Serin'e. Yapabilirdi belki Orianna ile birlikte ama bunu denemedi. Ejder'e dönmeyi tercih etti Wildcats. Maximilian man manası da çok ideal bir durumda değil. Yine yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz manası var, ne kadar az görünse de o bar.
Burada biraz dikkatli olmamız gerekecek. Bu arada bir sıçra kullanıldı. Orada sersemleten isim Starscreen Kızıl Havuz'u kullanıyor.
Starscreen.
Oğuzkan çok erken düştü. Ve burada Kaori'de kaldı Ejder.
Yalnız Kaori çok vuruyor.
Wildcats devam ediyor.
Kaori!
Prime ön tarafı tutmaya çalıştı ama yeterli olmayacak. Jairus ve Shavikatem hayatta kalan son iki isim. Burada Jairus'un derisini yüzdü P B D. Ve yeterli olacak gibi görünüyor. üç skor birden Aphelios'ta. Shavikatem kaçmaya çalışıyor. Ferit kuleyi tanklıyor. O skorda bırakmak istiyorlar nişancılarına. Bir vuruş daha tankladı ve dört skor birden Kaori'ye gidiyor. yedi bir ikiye geliyor Aphelios.
Yani yaptıkları yatırımın karşılığını sonuna kadar alıyorlar. Bir saniye daha ejderini, daha ejderinde sıçrası olmayacak Şavikatemi'nin. Şöyle bakıyorum eşyalara. üç eşya oldu Kaori. Yalnız burada Prime takası kazanıyor.
Evet, Starscreen canını yenilemesi lazım.
Skoru alabilecek mi?
Sıçradı orada Prime ve Starscreen'i yumruklarıyla knockout ediyor. Bakalım Wildcats sayı eksikliği varken Ejder alabilecek mi?
Çok erken girdi yine Oğuzkan. Ama tabii Oğuzkan'ın oynadığı şampiyonun...
Bu arada Kaori ejderi bıraktı.
Oo.
Oğuzkan'ın üzerine gitti. Oğuzkan'ı düşürüyor Kaori. Maximilian'ı da alacak. Her şeyi alacak gibi görünüyor.
Kaori! Kaori!
Trundle da burada ejderi aldı.
beşte beş!
üç skor, dört skor. Prime'ın üzerine de gidiyor.
Gelecek Yuvoni gelecek!
O beşte beşi bırakacaklar gibi görünüyor. Prime geri döndü oraya ve Kaori beşte beş. on iki bir iki. dörtte dört yapmıştı. Çok yaklaşmıştı bir önceki takım savaşında.
Ya dört ejderli bu kadar güçlü bir Aphelios'a karşı açıkçası maç kazanmak imkansıza yakın.
Burada oyunu noktalamak istiyor gibi görünüyor Wildcats. Orta koridordaki inhibitör kulesi ve inhibitör de aldılar. Dakika yirmi altıya geliyoruz. Kinex kulesi altında savunmaya çalışıyorlar. Şimdi gelen bir Kristal Ok Thresh'e tuttu. Oğuzkan orada hasarını vermek istedi ama pek de yeterli değil gibi. Ferit kulede tankladı orada. üç kişilik bir Orianna ultisi.
Oo! Oo!
Ve devamında gelen alan hasarı. Belki serini aradan çıkardı Maximilian ama bu oyunu kurtarmak için yeterli olmayacak. yirmi altı dakika on dokuz sekizlik bir skor. Ve oyunu bitirmeden önce bonus skorları da toplamak istiyorlar burada. Diğer tarafta da kovalamacı devam etmedi. Vladimir ile Graves arasında o da sonlanmış gibi görünüyor ve karşılaşmanın kazananı İstanbul Wildcats, fastPay Wildcats Akademi oluyor.